Peki spesifik bir örnekle bunu biraz daha böyle pekiştirsek ne anlatırsın bize?
Elbette. Diyelim ki İnan, sen bir OPMD'de sizin şirketinizde bir ilan çıktınız. X pozisyonu için minimum 5 sene deneyimi olan birini şirketinize davet ediyorsunuz. Ben de ilana başvuruyorum. Sen beni kabul ediyorsun. 6 aylık deneme şeyim var, sürecim var diyelim. Ben buraya gelirken belli kabullerle geliyorum. Sen benim liderimsin. Benim lider kavramım tamamen benim yaşanmışlıklarımla alakalı. Ben hatalar yaptığımda hep eleştirilen pozisyonda kaldıysam, bu benim üzerime etiket gibi yapıştıysa ben temkinli yaklaşacağım. Hele 6 aylık deneme sürecinde Emre kendi kendine diyecek ki aman Emre hiç belli etme, hata yapsan bile hiç yapma. Yani biraz temkinli yaklaş her şey. Hata yaptığın anda da bunu çaktırma. Mesela diyelim ki ben bir hata yapıyorum. Sen bunu fark ediyorsun. Beni arıyorsun. Senin telefonun, yani senden gelen telefonu gördüğümde ben ne yapacağım? Stres oranım artacak. Neden? Eski kabullerim Emre yandın diyor. Değil mi? O noktada sen beni şöyle bir şekilde karşılıyorsun diyelim. Emre ya bu süreçte şöyle bir şey fark ettim. Bugün şu saatte yanıma gelirsen beraber konuşalım. Bunu tekrarlanmaması için beraber neler yapabiliriz? Bir kafa yoralım istiyorum dedin. Hop, ilk çatışma. Nedir bu çatışma? Benim eski kabullerimdeki gibi bir lider davranışı değil bu. Değil mi? Çünkü eskiden hep o etiketi almışım üzerime. Bu noktada kendimi savunmaya da geçemem çünkü abes kaçar böyle bir beni işin içine aldığım bir süreçte. Mesela sen beni dinlemeye başladın diyelim. Ben sana önerilerimi sunuyorum ama biraz temkinliyim tabii ki orada. Ve sen bana diyorsun ki Emre bak bu çok mantıklıymış. Bunu yapabiliriz. Bir daha böyle bir hata yapmamızın önüne geçebiliriz. Sonra başka bir madde daha söyledim. Öneri daha bulundum diyelim. Sen bana dedin ki ya Emre bu çok güzel fikir de ben bunu bilmiyorum. Sen biliyor musun? Bir dakika, bir çatışma daha. Benim önümde bir şeyi bilmediğini söyleyebilen bir lider var. Demek ki ben de bunu söyleyebilirim. Burası böyle bir ortam. Şimdi bunların hepsi tekrarlandıkça mesela diyelim ki aynı hatayı yapmaktan bahsetmiyorum ama farklı hataları yaptım. Ve sen bana hep bu tarzda bir davranış koduyla yaklaştın. Bir kere, üç kere, beş kere, yedi kere, sekiz kere neyse ben artık senin bu davranışını öngörebiliyorum. Ve ne oluyor? Bir belirsizlikle karşılaştım. Hata mı yaptım? Ben hata yapabilirim ama senin yanına bu şekilde geliyorum. Ben hata yapabilirim. İnan'ın yanına gidip ya İnan Bey böyle böyle bir durum var. Şöyle bir hata yaptım. Ben ön çalışmamı yaptım. Şu iki tane kontrol mekanizmasını koyarsak bir daha böyle bir şey yaşamak zorunda değiliz. Ben bu konuya hakim değilim. İsterseniz işte bir sonraki arkadaşımızı bu know-how'da birini alalım veya bu konuda bir danışmanlık alalım, eğitim alalım diyebilirim. Ne oldu biliyor musun? Sen benim stratejik konfor alanım haline geldin. Belirsizlik beni kaygı seviyesine, çok yüksek stres seviyesine götürecekken senin bana yaklaşımın stratejik bir konfor alanı sağlayan bir liderlik oldu. Ben diyeceğim ki varsın olsun. İstediği işe gelsin. Ben İnan Bey'in yanına gidip rahatlıkla bunu konuşabilirim demem çok kritik. Bazı yapılar var.
Bunun zıttı. Böyle uç noktalardan bir bahsedeyim ki tam zihinlerde otursun isterim. Dışarıdan belirsizlik gelirken içeride de belirsizlik yaşıyoruz. Ama ben senin olumlu öngörülebilirliğini yaşadığımda sen benim aslında yeni donanımlar edinebileceğim, sonra tekrar o açık denizlere açılabileceğim güvenli limanım haline geliyorsun. Bu stratejik konfor alanıdır inan.
Süper Emre. Yani yeni bir kavram öğrendim senden. Çok da güzel böyle spesifik bir örnekle taçlandırdın aslında.
Estağfurullah.
Zihinlerimize çok güzel yerleşti. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim ya.